São Paulo. Beşiktaş. Bu akşam yine aynı şeye şahitlik ediyoruz. Tursubasan'ın muhteşem futbolu ve kendine özgü taktikleriyle takımı için hiç durmadan mücadele ediyor. Sahayı tıka basa dolduran taraftarlar sürekli aynı ismi ayırıyorlar. TUSUBASA TUSUBASA Her maçta olduğu gibi TUSUBASA bu akşamda futbol severlere görsel bir şölen izletiyor. TUSUBASA başta, TUSUBASA TUSUBASA Domingo'nun durdurulamaz santroforu Brankos takımına ve özellikle de kalecisine gerçekten çok zor anlar yaşatıyor. Ben TUSUBASA o zor. Skor şimdiden 7-0 ve görünüşe bakılırsa daha pek çok gol gelecek. Tusubasa, TUSUBASA TUSUBASA Hiç durmadan büyük bir istekle tezahürat yapan şu kalabalık. İstediğim şey de buydu işte. Eski günlerde sadece topuk peşinden koşturmakla meşguldüm. Bu günleri o dönemde tanıştıklarıma, Nankatsu kasabasındaki arkadaşlarıma borçluyum. Hayale giden yol. Ha anladım. Yani önceden de futbol oynuyordun öyle mi? Evet. Bugün çok önemli bir maçımız var. Bir acemiyle ilgilenmek için ayıracak vaktim yok. Önemli bir maç mı dedin? Evet. Takımım Nankat suyla saha paylaşımı için şu suya karşı oynayacağız. Saha paylaşmak mı? Hı hı. Saha paylaşımı için oynayacaksınız demek. Nankatsu futbol takımının kaderi bugün şu karşısında oynayacağı maça bağlı. Ve sizin harika bir amigo lideriniz var arkadaşlar. Sana en yani bir sıfır önde başlıyoruz. Elinizden geleni yapmalısınız. Hadi ama bu gerçekten çok saçma. Şu gol atamayacağımızı hepimiz biliyoruz. Sus bakalım bu ne saçma bir düşünce. Hem bunu kabul etmeden önce düşünecektiniz. Bu aslında Ishizaki'nin suçu. Şu Tetsu'dan bakabaya aşı onu kabul etmesi için kışkırttı. Eğer onlara tek bir gol atabilirsek sahayı onlardan alabileceğimizi söyledi. Bu bizi saf dışı bırakmak için bir tuzaktı aslında. İşte tam da bu yüzden onları yenmek zorundayız. Ha? Ishizaki! Söyleyin bakalım neden bu kadar sıkıldınız arkadaşlar? Sen ne kadar geç kaldın öyle. Ben de korktuğunu düşünmeye başlamıştım. Korkmak mı? Neden korkacakmışım peki? Ishizaki. Bu çocuk da kim böyle? Aa, ah, bu yeni takım arkadaşımız. Onunla okula kaydolurken karşılaştım. Bana futbol takımına katılmak istediğini söyledi. Sen de onu buraya getirdin öyle mi? O bizim 12. oyuncumuz olacak. Yani yedek oyuncu. Adım Tsubasa Ozora. Memnun oldum. Aa, ah, Ishizaki. Buraya gel. Ne yapıyorsun? Sen ne Çelimsiz birini bulmadın. Söyle bakayım. <laughs> Yapacağımız şey birlikte hareket Bu çocuk son derece eğer sıradan ve çelimsiz de bir şey. Tam Bugünkü maçı kaybedersek bir daha burada idman yapamayacağımızı anlayamıyor musun? Biliyorum evet. Bunu biliyorum. Anlaşıldı mı? Ne olursa olsun gol atmalıyız. Evet, evet anlaşıldı. anlaşıldı. Hadi ama. Vakabay şey, sadece bir gol atmak ne kadar zor olabilir ki? Vakabay aşı mı? Genzo Wakabayashi ulusal turnuvada tek bir gol bile yemedi. Ulusal turnuvada tek bir gol bile yemedi mi dedin? Ama bu sefer kolayca kurtulmasına izin vermeyeceğim. Orada bizimle nasıl da alay etti. Dinleyin ondan fazla gol atmalarına izin vermeyeceğiz tamam mı? Ne? On mu? Ama işimize ki unuttuğum bir şey var. Neymiş ha? Maalesef bizim bir santiforumuz yok. Çok üzgünüm. Dünkü idmanda sakatlandım. Aa olamaz. Buna inanamıyorum. Pekala. Tusu basa oynamak istiyor musun? <laughs> evet. Onlar futbol oynamayı bile hak etmiyor. Gol için herkes hücum edecek yoksa oyundan çıkarsınız. Bu sahayı alt takımımız için kazanmalıyız. Morisaki sen kaleye geçeceksin. Anlaşıldı. Onlar için hazırlanmaya bile gerek yok. Fırsat bulduğunuzda şut çekin yeter. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. <gülüyor> <gülüyor> Hiç fena değil Ishizaki peki o hangi pozisyonda oynayacak? Hepimiz Hiroshi'nin yerini dolduracağız anlaşıldı mı? Tsubasa geri oynayacak. Libero. Tamam mı arkadaşlar? Anladın mı Tsubasa? Tamam. Bize engel olmamaya çalış yeter. Tamam. Ah demek buradasınız. Hı? Pekala bir an önce başlayalım. Burada sizinle gereğinden fazla vakit kaybetmek istemiyoruz çünkü. <laughs> Işizaki sakin ol. Hıh. <laughs> Eğer Nankatsu şu Tetsuya gol atmayı başarabilirse saha söz verdiğimiz gibi sizde kalacak. Ama eğer gol atmayı başaramazsanız bir daha sahanın yanından bile geçmeyeceksiniz. Sus bakalım bunu biz de biliyoruz tamam mı? Hı. Hadi oynayalım o halde. Hadi ısınmaya başlayayım bakayım çabuk. Ne? Neden, Neden peki? ne zaman ne olacağını bilemeyiz. Bu yüzden daima hazır olmalısınız. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Yürüyün. Olamaz. Hayır. Hadi başlayın dedim. <laughs> Haydi bastırın Ankatsu. i̇şte. Bastır, hayır. Hayır. Geliyor. Tamam. Bizimle alay edemezsiniz. Akabayaş oyuna bile girmedi. Bu sahayı hiç hak etmiyorlar. İlk golü biz atacağız. Evet biz atacağız. Gösterin onlara. Belki bu maçtan sonra futbolu bile bırakırlar. Pekala. Gol atma vakti geldi arkadaşlar. İşte geliyor. Pekala. No. Hayır olamaz. Evet. Hala alabiliriz. Yine şut çekecek. İşte bu. Bu çocuk da kim böyle? Oooo! Sayın, Oooo! özür dilerim. Oooo! Harika. Harika. <laughs> Masaru, topu bana pasla, hemen. Tamam işi zaki. Hey ne yapıyorsun sen Masaru? Teşekkür ederim. Masaru! Yakaladım. Al bakalım. Yine o çocuk. Aferin sana çaylak aferin. Al bakalım. Burada ne şimdi ah, ne oluyor evet. burada? Hiç tutusu basa. Aferin sana tutusu masa. İşte. E Harika! Birkaç gol attınız diye fazla heyecanlanmayın bence. Hı? Hmm. Demek tek taraflı bir maç öyle mi? Şu Tetsu harika bir takım. Ama tek yapmamız gereken bir gol atmak. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Evet. Hadi bakalım çocuklar, sakın korkmayın. Koşun, koşun, koşun. Doğru söylüyor ama aralarındaki yetenek farkı çok açık. Ah. üzgünüm kaptan. Söylesene kim bu bücür? Ha, şehre yeni gelen çocuk. Yeni mi geldi? Ha, ah, ah. Şu tet su karesi bomboş durumda. Pekala. İşte geliyor. Ha? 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 Mori, ha? Ha? Ha -ha. Nasıl olur? Olamaz. Kılpayı kaçırdım. Çok güzel bir şuttu. Bu maç gerçekten ilginç bir hal almaya başladı. Harika bir şut tutusu basa neden bize oynayabildiğini söylemedin. Çok doğru. <laughs> Nankatsu'ya ilk yarıda sadece 3 gol atabildiniz. İkinci yarıda 20 gol atalım o zaman ne dersiniz? Evet, en azından 30 farkla bitirmeliyiz. Shimada ve Izawa, o yeni gelen bücürü siz tutacaksınız. Anlaşıldı mı? Ne? İkimiz mi? Kaptan, bunu yapmamıza gerçekten gerek var mı? Doğru. Sadece denk geldi o kadar. Sizi şaşkınlar eğer bir gol atarsa kaybedeceğimizi unuttunuz mu? Siz ne dediğinizin farkında bile değilsiniz. Kaleyi birkaç santimle ıskaladı. Morisaki ikinci yarıda kalede ben olacağım. Anlaşıldı. Kaptan. Neden kaptan? Nankatsu'ya karşı oynamana gerek var mı? O bücür takımımın karşısında istediği gibi oynayamayacak. burada ülke şampiyonu Şutetsu'ya karşı oynuyoruz. İlk 11'leriyle oynuyorlar. Bu sahayı alt takımlarına kazandırmak için bizi saf dışı bırakmaya çalışıyorlar. Ama yapmamız gereken tek şey onlara bir gol atmak arkadaşlar ve bunu yapabiliriz. Bu defa bizimle dalga geçmelerine izin vermeyin anlaşıldı mı? Yaptıklarının bedelini ödeyecekler. İkinci yarıda bir gol atacağız. Yeni oyuncumuz Tusu Basa iyi iş çıkarttı. Bu yüzden 3'ten fazla gol atamadılar. Harika oynadı. Eğer o olmasaydı 10 gol atarlardı eminim. <laughs> Her neyse. <laughs> evet e, Tusu Basa sen ikinci yarıda ileride oynayacaksın tamam mı? Tamam. Arkadaşlar topu alır almaz Tusu Basa'ya vereceksiniz. Tamam anlaşıldı. Tamam. E, Pekala arkadaşlar onlara ne olursa olsun bir gol atacağız. Tamam. tamam. Başlayalım o halde. Hadi bakalım. <laughs> <laughs> ha, ha, Nedir? Ha, tamam öyle yapalım. Hı -hı. Hı -hı. Tamam anlaşıldı. Tamam. <laughs> Bak şey, sonunda sahaya çıktın demek. Hadi koşun arkadaşlar hadi. Hadi işi zeki. Hücum. <laughs> Yakaladım. Aa. Hadi işi zeki yakala. Teşekkür ederim. Göndertti subasa. Tamam. <laughs> Heh, başına sonucu değiştiremez. Ufaklık şimdi de hücuma destek veriyor. <laughs> ne yaparsınız yapın bize gol atamazsınız tamam mı? Sen neden susmuyorsun? Sus da oyununu oyna. Hadi, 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 hadi! hadi, hadi. hadi. Masaru, durma, hadi koş, hadi. Tamam, geliyorum kaptan. Bize kaç gol attıkları önemli değil. Biz bir gol atarsak kazanmış olacağız. Hmm. Bakalım ufaklık savunma karşısında ne yapacak? Tsubasa basa, offside çizgisine doğru koş. Hadi. Anlaşıldı. İşte bücür geliyor. Bekle beni bakabayaşı. Hadi gel bakalım. Hadi, hadi. Maç çok ilginç bir hal aldı. Acaba şimdi ne yapacak? Beni çok sıkı tutuyorlar. Bu durumda topu alamam. Hayır. Onu boş bırakmıyorlar. Kurtul şunlardan Tosubasa. Tamam. Tamam. Aaaaah! Gol mü? terminar Hala yapamadik. Gel bakalım. Gol olsun. Koş hadi. Gel bakalım. Hadi. Ha? Hadi. Evet şimdi geliyor. Ah! Nereye gönderdi? Şu çekmedi. Ve işte gol. O kadar emin olma. Ha? ufaklık sayesinde. Evet, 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 başla, başla. Başla, Onu izlemek gerçekten çok zevkli. O bücürün bana gol atmasına izin verdim. Buna inanamıyorum. Evet, başardım, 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 evet. başardım. Sakin ol artık hadi tamam. Bak Bayashi, gördüğün gibi size bir gol attık. Tamam pekala. Kabul Kabil ediyorum. Saha sizindir. Evet, hey söyle bakalım. Senin adın ne? Merhaba. Adım Tsubasa Ozora. Tsubasa Ozora. Tsubasa bir dahaki sefere bana gol atmana asla izin vermeyeceğim. Ben de bir gol daha atmaya çalışacağım o zaman. Hadi gidelim artık. Heh, şu an ne kadar sinirli olduğunu tahmin bile edemezsin. Bence çok kızdı. futbol topu. Çok uzun zaman oldu. Sayende vakabaya şiir yendik tuzu basa. Seninle çok gurur duyuyoruz. Bence sana daha iyi bir forma ayarlamalıyız. evet. Evet. Bakalım başka neler biliyorsun Yakala! Huh? Dua mı? Kim bu adam? Ha? Hey! Çok güzel bir orsaydı. Teşekkür ederim. Harika bir şuttu efendim.